Kazakistan'da 5 sınır ötesi merkez kuruluyor. Onlar uluslararası ticaretin merkezi haline gelecek ve öncelikle komşu ülkelerle ticareti artıracak. Düğüm noktalarının hayata geçirilmesi kaynak dışı ihracatı 3'te 1 oranında artırması ve şirketlere gerekli lojistik desteği sağlaması bekleniyor. Ticaret ve Entegrasyon Bakanı'nın Arman Şakkaliyev 2030'a kadar ulaştırma ve lojistik potansiyelinin geliştirilmesi konsepti çerçevesinde çalışmaların yürütüldüğünü kaydetti. Jetisu ve Jambıl, Batı Kazakistan, Mangıstau ve Türkistan illerinde sınır ticareti ve ekonomik merkezler ağı inşa ediliyor. Şu anda orada mühendislik ve üretim altyapısı geliştiriliyor. Merkez bölgelere demiryolu ve karayolu bağlantıları kuruldu.
Қазір транзиттік бағыттар мен инвестиция.
Transit güzergahlar ve yatırımlar için artan rekabet karşısında kara ulaşım altyapısını, endüstriyel işbirliğini ve ticaret ağlarını hızla geliştirmemiz gerekiyor. Sınır ötesi merkezlerin tam olarak faaliyete geçmesi, kargo geçiş sürelerini önemli ölçüde azaltacak, iş hacmini, üretim hacimlerini, vergi gelirlerini ve ihracatı artıracaktır. Sistematik bir yaklaşımla bu projeler sermaye ve yeni endüstriler için birer çekim merkezi haline gelecektir.
Бұл жобалар капитал мен жаңа өндірістерді тарту орталықтарына айналады.